Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize e, merhaba sevgili arkadaşlar. E, sizlerle birlikte K P S S e, tarih denemesi çözmeye e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, yeni nesil sorularla birlikte e, sizlerle olmaya devam edeceğiz. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlayalım. Bakalım ne diyor soru? Türkler tarih boyunca farklı sebeplerle ana yurtlarından değişik bölgelere göç etmek zorunda kalmışlardır. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'dan yapılan Türk göçlerinin nedenleri arasında yer almaz diye sormuş bizlere. Bakalım şıklarımız ne diyor? Güneş bayrağımız, gökyüzü çadırımız anlayışı. Bu anlayış arkadaşlar nedir? Cihan hakimiyeti anlayışıdır. Cihan hakimiyeti anlayışı. Yaşanılan toprakların artan nüfusa yeterli olmaması yine bu Türk göçlerinin nedenleridir. Boylar arası hakimiyet mücadelesi ve bunun sonucunda göç eden boyların birbirini etkilemesi, otlak ve tarım alanlarının daralması arkadaşlar, bunun dışında salgın hastalıkların yaşanması, salgın hayvan hastalıklarının daha doğrusu yaşanması, dış baskıların olması ki bu dönemde Çin, Moğol gibi devletlerin baskıları Orta Asya'dan yapılan Türk göçlerinin nedenleridir. Ama Avrupalı toplumların coğrafi keşifleri gerçekleştirmesi ile Türk göçleri arasında bir bağlantı yoktur. Cevap o yüzden E şıkkı oldu. Geldik ikinci soruya. Nizam-ı Mülk'ün Siyasetname adlı eserinde şeklinde tanımladığı sistemi sormuş bize. Bakalım ne demiş Nizam-ı Mülk? Devlete ait olan ve kimsenin mülkiyetinde bulunmayan topraklardan elde edilen vergi ve gelirlerin askeri ve sivil devlet görevlerine maaş veya hizmet karşılığı verilmesi. Arkadaşlar bu sistemi biz ne diyoruz? İkta sistemini adını veriyoruz. Nizam-ı Mülk biliyorsunuz ki hem Melikşah'a hem de Sultan Alparslan'a vezirlik yapmış bir e, kişiliktir. E, Nizam-ı Mülk önemlidir. Siyasetname adlı eseri vardır. Ve burada tanımladığı sistemde ikta sistemidir. Vakıf sistemi neydi? Gençler, e, arkadaşlar, vakıf sistemi İslam hukukuna göre herhangi bir kişinin e, mülklerinin veya gelirlerinin bir kısmının e, kamu yararı için süresiz olarak kullanılması sistemidir. İltizam sistemi neydi? Osmanlı Devleti'nin sıcak para yani nakit para ihtiyacını karşılamak için salyaneli eyaletlerin gelirlerini birkaç yıllığına açık artırma usulüne göre ihale etme sistemiydi. Devşirme sistemi neydi? Osmanlı'da e, çeşitli hizmetlerde kullanılmak üzere Osmanlı tebaası bazı Hristiyan çocukları Ne yapıyordu? Bir kanun dahilinde topluyordu ve bu çocukları Türk İslam kültürüne göre yetiştiriyordu. Ee, burada çok zeki olanlar Enderun'a arkadaşlar, e, diğerleri ise Kapıkulu Ocağı'na ne yapıyordu? Giriş yapıyordu. Veraset sistemi de ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışına verilen bir isimdi. Geldik üçüncü soruya. Bakalım üçüncü soru ne diyor? Aşağıdaki haritada Malazgirt Savaşı sonucunda Anadolu'da kurulan birinci dönem Türk beylikleri ile ilgili, e, ilgili numaralar verilmiştir diyor. E, yukarıdaki haritada numaran, numaralandırılmış yerler e, devletlerle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diye sormuş. Şimdi bir numara, e, bir numara neresi arkadaşlar? Danişmentlerin olduğu bölge Sivas, Kayseri. Buraya bir yazıyorum. E, iki numara neresi? iki numara bakıldığı zaman Mengücekler Erzincan bölgesi. Arkadaşlar buraya da iki yazdım. Bunlar gitti. üç numara neresi? üç numara arkadaşlar üç numarada Saltukların yaşamış olduğu bölge. Neresi? Erzurum civarı. Bu da gitti. Buraya da üç yazdım. e, dört numara ise Artukların yaşamış olduğu bölge. E, burası neresi? Mardin, Harput, Diyarbakır çevresidir. Burada dört yazdım. Ve cevabımız ne oldu? Harzemşahlar olmuş oldu. Harzemşahlar zaten Malazgirt Savaşı sonucunda Anadolu'da kurulan bir beylik değildir. Harzemşahlar Ön Asya'da kurulmuş bir beyliktir. Geldik dördüncü soruya. Sultanı İklimi Rum unvanına sahip olan birinci Beyazıt'ın oğulları arasında taht kavgalarının yaşandığı Fetret Devri hangisinin sonucunda başlamıştır? Fetret Devri arkadaşlar tabii ki de bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nın sonucunda e, ne yapmıştır? Başlamıştır. bin dört yüz on üç yılına kadar sürmüştür bu e, Fetret Devri. E, Yıldırım'ın oğulları arasında İsa, Musa, Süleyman, Mehmet Çelebi arasında ve Mehmet Çelebi e, ne yapacaktır? Kardeşlerini bertaraf edecektir ve devletin ikinci kurucusu olarak adlandırılacaktır. E, Niğbolu Savaşı bin üç yüz doksan altıda Haçlılarla yaptık. Birinci Kosova Savaşı bin üç yüz seksen dokuz Haçlılarla, Varna Savaşı bin dört yüz kırk dört Haçlılarla, Kösedağ Savaşı ise Anadolu Selçuklu ile Moğollar arasında bin iki yüz kırk üç tarihinde yaşandı. Geldik beşe. Ne diyor soru? Osmanlı ordusunun etkin bir unsuru olan Yeniçeriler savaşlarda Osmanlı Devleti'ni üstün kılan kuvvetti. Bunun yanında Yeniçeriler padişahın merkeziyetçi otoritesinin başlıca aracı ve destekçisi olmuştu. Osmanlı Devleti'nde Yeniçerilerin üç ayda bir aldıkları maaşa ne isim verilir diye sormuş. Bu maaşa ne diyoruz? Ulufe adını vermekteyiz. Culus neydi? Arkadaşlar Osmanlı'da şehzadelerin tahta geçmesine verilen isimdir. Aynı zamanda Arkadaşlar başka bir anlamı daha var. E, padişahlar e, ne yapıyordu? E, tahta geçtiğinde culus bahşişi dağıtıyordu. İcazet neydi? E, arkadaşlar bu da e, günümüzdeki diploma gibi düşünebilirsiniz. Pençik sistemi, bu da beşte bir anlamına geliyor. E, Osmanlı'da vergi ve asker kaynaklarından birini oluşturan bir uygulamadır. Gülbank ise Yeniçerilerin bazı törenlerde e, arkadaşlar okudukları duadır Gülbank'ta. Burada cevap Ulufi oldu. altıdayız. Osmanlı Devleti'nde yukarıda bazı özellikleri verilen devlet görevlisini sormuş bize. Padişahın vekili olma, vezir-i azam olarak da adlandırılma, ikinci Mehmet'ten itibaren e, Divan-ı Hümayun'a başkanlık yapma, padişahın mührünü taşıma, ikinci Mahmut döneminde baş vekalete dönüştürülme demiş. Kimdir bu? Tabii ki de sadrazamdır. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Ayrıca Serdar Ekrem unvanıyla da e, biliyorsunuz ki sefere katılıyor padişah katılmadığı zaman. Geldik yediye. Osmanlı Devleti'nde kitapların parçalanmasını engellemek ve korunmasını sağlamak amacıyla ciltleme işlemi yapılırdı. Bu ciltleme işiyle uğraşanlara ne isim veriliyor? Buna biz ne diyoruz? Mücellit adını veriyoruz arkadaşlar. Müzehhip tezhip sanatıyla uğraşanlara verilen isimdir. Mütevelli vakıfların yönetim kuruluna verilen isimdir. Ebruzen Ebru sanatıyla uğraşan kişilere verilen isimdir. Nakkaş da minyatür sanatıyla uğraşan kişilere verilen isimdir. Hangisi Osmanlı Devleti'nde ticaret yapılan mekanlardan biri değildir diye sormuş. Osmanlı'da Kapan, Bedesten, Arastahan bunlar ticaret mekanlarıdır ama imaret nedir arkadaşlar? İmarethane fakirlere ve e, özellikle medrese e, talebelerine sıcak yiyecek dağıtmak amacıyla kurulmuş bir e, hayır kurumudur. Aşevi anlamına geliyor. dokuzdayız. on altıncı yüzyılın sonlarında yönetici suistimallerinin artması, vergi yükünün ağırlaşması, art arda kuraklıkların yaşanması ve asayişin sarsılması sonucunda gerçekleşen göç hareketine biz ne isim veriyoruz? Büyük Kaçkun adını vermekteyiz arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı oldu. Vakayı Hayriye neydi? Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması olayıdır. Hayırlı olay anlamına geliyor ikinci Mahmut döneminde. Vakayı Vakvakiye, diğer adıyla Çınar olayı nedir? Bu da on yedinci yüzyılda bin altı yüz elli altıda dördüncü Mehmet döneminde Yeniçerilerin otuz civarında devlet adamını at meydanında yani Sultanahmet Meydanı'nda asması olayıydı. Kuleli olayı bin sekiz yüz elli dokuzda Sultan Abdülmecid'i tahttan indirme girişimidir. Başarısız olundu. Alemdar olayı da Rusçuk Ağa yani Alemdar Mustafa Paşa'nın dördüncü Mustafa'yı tahttan indirerek ikinci Mahmut'u tahta çıkarması olayıdır. ondayız.
yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin Paris elçi olarak gönderilmesi, ilk özel Türk matbaasının İbrahim Müteferrika ve Said Efendi tarafından kurulması, geleneksel Osmanlı mimarisinin dışına çıkılmaya başlanması. E, bu dönem hangi dönemdir? Tabii ki de Lale Devri'dir arkadaşlar. Bu dönem üçüncü Ahmet dönemidir. E, Lale Devri biliyorsunuz ki bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz yılları arasıdır. E, Patrona Halil isyanıyla bu dönem sona eriyor. Geldik on bire. bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde Avrupalı devlet adamları ve diplomatlar tarafından Osmanlı Devleti ile ilgili sorunları tanımlamak için hangisi kullanılmıştır? Tabii ki de Şark sorunu, diğer adıyla nedir? Doğu sorunudur arkadaşlar. Ee, Şark'ın doğu, Garb'ın batı olduğunu biliniz. Sultan ikinci. Mahmut merkezi otoriteyi güçlendirmek için çeşitli tedbirler almıştır. Hangisi bu tedbirler arasında yer almaz diye sormuş. Ayanlar ile senet ittifakı imzalandı, doğru. Sadrazam ve Şeyhülislam'ın yetkileri kısıtlandı, doğru. Yeniçeri Ocağı kaldırıldı, vakayı hayriye diyorduk. Valilerin maaşa bağlanması bu dönemde. Müsaade usulünün uygulanmaya başlanması. Arkadaşlar müsa-, müsaade usulü uygulanmaya değil, bu dönemde kaldırılıyor ikinci Mahmut döneminde. Cevabımız E şıkkı, müsaade usulü, e, Fatih döneminde başlıyor. Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki padişah kurulan meclis eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. İkinci Abdülhamit döneminde Meclisi Mebusan doğru. Üçüncü Selim döneminde Meclisi Meşveret doğru. Meclisi Ayan Meclisi Abdülaziz döneminde yanlış. Arkadaşlar bu da yine ikinci e, Abdülhamit dönemindedir. Abdülhamit dönemindedir. Meclisi Ayan. Burada cevap C şıkkı oldu. İkinci Mahmut döneminde Meclisi Valai Ahkam Adliye doğru. Abdülmecit döneminde Meclisi Ali Tanz-, e, Tanzimat doğrudur. Tarih öğretmeni Akif Bey sınıfında ikinci Meşrutiyet döneminin bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on sekiz yıllar arasını kapsamaktadır sözünü söylemiş ve sınıftaki öğrencilerden bu dönemde yaşanan gelişmelere örnek vermelerini istemiştir. Öğrencilerden, e, cevaplarını vermişlerdir. Hangisi yanlış cevap vermiştir diye sormuş. bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on sekiz. Baktığımız zaman otuz bir Mart vakası hangi yıldaydı? bin dokuz yüz dokuz. Trablusgarp Savaşı'nın kaybedilmesi bin dokuz yüz on iki. Bunun sonucunda Uşi Antlaşması imzalanıyordu. Babıali baskının yaşanması bin dokuz yüz on üç senesinde Babıali baskını ile birlikte Kamil Paşa hükümetinin yerine Mahmud Şevket Paşa hükümeti geçmişti. Birinci Balkan Savaşı, Savaşı'nın sonucunda Arnavutluğun bağımsızlığını kazanması bin dokuz yüz on ikidir. Mustafa Kemal'in Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması kaçtır? bin dokuz yüz beş senesidir arkadaşlar. E, buna göre kim yanlış cevap vermiş? Mercan yanlış cevap vermiş. Cevap A şıkkı oldu. Güzel sorudur. Kronoloji bilginizi ölçüyor bu soru.
Birinci Dünya Savaşı sırasında e, cephelerin hangilerinde Osmanlı-İngiliz çatışması yaşanmıştır? Arkadaşlar e, bakıldığı zaman e, Kafkas cephesi hariç e, diğerlerini kimle yapıyoruz? E, İngilizlerle yapıyoruz arkadaşlar. Cevap E şıkkı oldu. Milli mücadele döneminde düzenli ordu kurulmadan önce Anadolu'daki işgallere karşı halkın örgütlenerek kurduğu yerel kuvvetlerin genel adını sormuş soru bize. Bu kuvvetlerin genel adı Kuvayi Milli'dir. Arkadaşlar Kuvayi İnzibatiye neydi? Hilafet ya da diğer adıyla Halifelik Ordusu anlamına geliyor. İstanbul hükümetinin Kuvayi Milli'ye karşı kurmuş olduğu bir birliktir. Kuvayi Muhammedi ise Ahmet Anzavur'a bağlı birliklerin adıdır. Balıkesir, Çanakkale dolaylarında. İntikam alayları Ermeniler tarafından Adana çevresinde kurulan birliklerdir. Hareket ordusu ise Selanik'te bulunan arkadaşlar ordunun otuz bir Mart olayını bastırmasıdır. Bastırma olayı demeyelim de bastıran birliktir Hareket ordusu. Başında Mahmut Şevket Paşa var. Mustafa Kemal de görev alıyor. Geldik on yediye. Hakimiyeti Milliye gazetesinde dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de yer alan bildiri hangisinin sonucudur demiş. Bakalım bildiri ne diyor bize. Halkın ve tüccarların ellerindeki yiyecek ve giyim malzemelerinin miktarını gösteren bir beyanname hazırlayıp ilgili komisyona vermelerini talep eden ve beyanname vermeyenlerin istiklal mahkemelerinde cezalandırılacağını duyuran demiş. Bu bilgi, e, bu bildiri nedir? Tekalifi Milliye emirleridir arkadaşlar. E, cevabımız burada değişik oldu. yedi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de Mustafa Kemal Paşa tarafından yayınlanıyor biliyorsunuz. Hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bin dokuz yüz yirmi bir'de imzaladığı anlaşmalardan biri değildir? bin dokuz yüz yirmi bir'de Ankara Anlaşması'nı imzaladık. Afgan Dostluk Anlaşması'nı imzaladık. Moskova'yı imzaladık. Kars'ı imzaladık ama Gümrü Anlaşması'nı bin dokuz yüz yirmi senesinde imzaladık Ermenistan'la. Türk eğitim ve kültür hayatı ile ilgili e, gelişmelerden hangisi Atatürk dönemine ait değildir diye sormuş. Atatürk dönemi bin dokuz yüz yirmi üç otuz sekiz yıllar arasını kapsar. E, bu dönemde e, Kadro dergisi çıkarılıyor. Doğru mu? Doğru. bin dokuz yüz otuz ikide. Özsoy Operası bin dokuz yüz otuz dörtte. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi bin dokuz yüz otuz beşte. Milli Musiki ve Temsil Akademisi bin dokuz yüz otuz beştedir. Ama Ankara Üniversitesi bin dokuz yüz kırk altıda İsmet İnönü dönemindedir. Cevap A şıkkı oldu.
Geldik yirmiye. on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte Türkiye'nin doğusuna Şeyh Said isyanı çıkmıştır. Bu isyanla ilgili hangisi kapatılmıştır? Ne kapatılıyor arkadaşlar? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Bu isyanda arkadaşlar e, olduğu gerekçesiyle e, ne olacaktır? Kapatılacaktır. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisidir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz yirmi dörtte kuruluyor biliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin yukarıdaki uygulamalarından hangileri batılı devletlerle ilişkileri kolaylaştırdığı savunulabilir demiş. E, hafta tatilinin pazar günü alınması ticaret olarak doğru. Ağırlık uzunluk ölçümleri yani kilogram, e, metre, santimetre, gram gibi gibi ölçüler değiş, e, bunlar getiriliyor daha doğrusu. Okka e, arkadaşlar bunlar ne yapılacaktır? Kaldırılacaktır. E, bunlar Aşar vergisinin kaldırılmasıyla bu, bu durumun bir ilgisi yoktur. E, bu köylü milletin efendisidir sözü doğrultusunda kaldırılıyor bin dokuz yüz yirmi beşte. Cevap bir iki oldu. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Türkiye'nin devletçi ve milli ekonomik modeli benimsemesinde hangileri etkilidir demiş. Dünya ekonomik krizinin, krizinin etkisinden kurtulmak doğru. Ülkenin hızla kalkınması sağlamak doğru. Yabancı sermaye teşvik etmek hayır arkadaşlar. Burada cevap bir iki olmuş oldu. Geldik yirmi üçüncü soruya. Bakalım soru ne demiş bizlere? Mustafa Kemal'in sözü hangi ilkeyle doğrudan ilgilidir demiş. Bakalım ne demiş? Efendiler, millet bizi buraya gönderdi. Fakat ömrümüzün sonuna kadar biz burada ve bu milletin idaresini ve hakimiyetini miras kalmış mal gibi e, temsil etmek için toplanmış değiliz demiş Mustafa Kemal. Burada e, Cumhuriyet e, arkadaşlar, Cumhuriyetçilikle alakalıdır bu. E, Cumhuriyet biliyorsunuz ki gücünü halktan alan, halk iradesine dayanan bir yönetim şeklidir. Yani yönetenler başa seçimle gelir. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in soruda verilen sözü doğrudan Cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Lozan Konferansı'ndan sonra Türk ve İngiliz temsilcilerinin katılımıyla gerçekleşen Haliç Konferansı'nda hangi sorun görüşülmüştür? Tabii ki de hangi sorun? Musul sorunu, yani Irak sorunu, e, Irak sınırı sorunu çözülmüştür. Burada bizi Haliç Konferansı'nda kim temsil ediyordu? Ben şöyle kullanıyorum genelde. Hali, e, Haliç'teki Ali'yi büyük yazarım. E, kimdir bu? Ali Fethi Okyar'dır arkadaşlar. Temsil eden kişi. Geldik yirmi beşe. bin sekiz yüz doksanda Türkistan'da doğan, Basmacı Hareketi içerisinde yer alan, bin dokuz yüz otuz dokuzda İstanbul Üniversitesi'nde Umumi Türk Tarih Kürsüsü'nü kuran Türk tarihçisi kimdir? Bu ismimiz Zeki Velidi Togan'dır arkadaşlar. Cevap A şıkkı oldu. Ahmet Zeki Velidi Togan.
Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı sırasında hükümete olağanüstü koşullar karşısında ulusal ekonomiyi ve savunmayı ilgilendiren konularda geniş yetkiler veren düzenlemelerden biridir? Demiş. Bu nedir? bin dokuz yüz kırkta çıkarılan Milli Koruma Kanunu'dur arkadaşlar. Cevap C şıkkı oldu. yirmi dört Ocak kararları neydi? bin dokuz yüz seksende yayımlanmıştır. Özel sektörün desteklenmesi için art arda düzenlemelere gidiliyor. Tahkikat Komisyonu'nun kurulması bin dokuz yüz altmışta Demokrat Parti tarafından kurulan Meclis Komisyonu'dur. Dörtlü Takrir, e, bu da kırk beşte Celal Bayar, Refik Koraltan, Adnan Menderes, Fuat Köprülü gibi e, isimler tarafından hazırlanan önergedir. Meclis-i Âli İktisat Kararları ise bin dokuz yüz yirmi yedide yayınlanıyor. Son sorumuzdayız. Bakalım ne diyor soru. yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında hangileri yaşanmıştır gelişmelerden? Amerika Türkiye'ye ambargo uyguluyor arkadaşlar bu dönemde. Doğrudur. E, Makarios'un Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olması bu çok önceki durum. Arkadaşlar altmışta Türk Mukavemet Teşkilatı'nın faaliyete geçmesi de bu da bin dokuz yüz elli beşte olacaktır. Cevap yalnız bir oldu. Evet. E, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber yirmi yedi soruyu çözmüş olduk. Birbirinden özel, birbirinden güzel sorulardı. E, buralardan inşallah karşınıza sorular gelir diyelim ve bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.